Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza başkent Ankara'dan devam ediyoruz efendim. Ankara'nın ilçesi Sincan'dayız ve Hisar Ahşap İnşaat adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Şaban Memiş bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
İsmim Şaban Memiş. Sincan'da bu sektörde ahşap grubunda yer alıyoruz. Firmamız Sincan'da. Aslen Çorumluyum. Meslek çekirdeğinden, hani mutfağından yetişme tabiri dediğimiz nokta baba mesleğidir bize.
Evet.
Yani bu işin çıraklığını, kalfalığını, ustalığını, işverenliğini yaptığımız bir bölümdür. Yani işi bilerek yaptığımız bir sektördür.
Yoğun da talep gördünüz o günden bugüne, değil mi?
Çok şükür, aynen öyle.
Peki ürünlerimiz neler, üretimde neler oluyor?
Ürünlerimiz nelerdir? Mutfak dolapları, iç oda kapıları, vestiyer, giyinme odaları, banyo dolapları. Genelde proje bazlı çalışırız. Müteahhit firmalarla çalışmalarımız %90, %95 üzeri projeli işlerle çalışırız.
Hı hı.
Haricinde özel aile müşterilerine hitap ederiz.
Peki bütün çizimler, modeller size ait mi yoksa isteğe bağlı mı çalışıyorsunuz?
Bizim önerdiğimiz çizimler oluyor illaki ama tabii buradaki tamamen biz karşı taraftaki müşterinin isteği doğrultusunda hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Üretimde kaliteye önem veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki nereye dikkat ediyorsunuz?
Nelere dikkat ediyoruz? Kullandığımız ürünlerde eko sınıfı ürünlere hiç girmemeye çalışırız.
Hı hı.
Hatta hiç girmeyiz. Onun haricinde ölçümlendirme aşamasından ta ki yerine montaj teslim aşamasına kadar müşteriyle birebir diyalog halindeyiz. Memnuniyet önemli. Hem malzeme kalitesi hem işçilik kalitesi hem de dediğim gibi buradaki sunumumuz bizim için önemli. Müşterilerimizin memnun kalması bizim için önemli.
Proje bazlı çalışıyoruz dediniz.
Evet.
Peki bu projeler Ankara sınırları içerisinde mi oluyor?
Ankara sınırları içerisinde %80'imiz Ankara sınırları içerisinde, akabinde çevre illere gittiğimizde oluyor.
Hı hı.
Ama genel projelerimiz Ankara'da.
Peki sektörde yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz?
Sektörde yenilikleri nasıl takip ediyoruz?
Fuarlara katılıyor musunuz örneğin?
Aynen fuarlara katılıyoruz. Zaten süreç de bizi itiyor o noktaya. Hani arz talep meselesi var. Bizim ürünlerimiz geçmişten gelirse satışımız olmayacaktır, kısıtlayacaktır bizi. Mecburen güncel ürünlere yönelmemiz gerekiyor ki müşteri potansiyelimizi, portföyümüzü elimizde tutabilelim.
Peki ürünlerinizle ilgili Ar-Ge çalışmalarınız var mı? Ürünlerin ham maddesi konusunda kanserojen madde içeriyor mu?
Yok, öyle bir durum söz konusu değil. Yani aslında daha önceden böyle söylemler çıkıyordu. Yok soyut bunlar bunlar varmış diye. Tabii biz tamamen kullandığımız dolap üstündeki ürünlerimiz yerli ürünler. Dışarıdan gelen ürünler değil. Yani bu konu tabii bu konuda da ithal malzeme kullanmıyoruz.
Bu da çok önemli.
Ucuz getirelim, Çin'den getirelim, bu tarz şeylerimiz yoktur. Yerli üretimimizdekiler, ham maddelerimiz.
Tebrik ederiz efendim. Peki son proje çalışmanız nerede?
Batıkent. Ankara Batıkent, evet.
Batıkent'te.
72 dairelik bir proje şu anda.
Devamı da gelir inşallah.
İnşallah tabii ki.
Biz de size ve ekibinize başarılar diliyoruz.
Sağ olun sizler de.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Ankara Sincan'dan Hisar Ahşap ve İnşaat adlı firmadan sizlere seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.